Merhaba arkadaşlar. Bilişim teknolojilerinin temelleri. Teknolojinin günlük yaşamdaki rolünün her geçen gün artması ile birlikte teknolojik bilgilerin ve dijital veri miktarının da arttığı bilinmektedir. Bu durumda bilgide yaşanan önemli dönüşüm, toplumun her kesiminin verimli ve etkili bir bilgi kullanımını, bilginin iletişim ve dağıtımını sağlayacak bilişim teknolojisine dayalı ortamların oluşturulmasını zorunlu hale getirmiştir. Bilişim teknolojileri, kuruluşlara bilgi sağlamak için kullanılan ve hızla gelişmekte olan araçların bilgisayar, veri toplama araçları, ağ ve iletişim araçları gibi uygulamaların ve hizmetlerin tamamıdır şeklinde tanımlanmaktadır. Kısaca bilişim teknolojisi, bilginin mevcut bilgisayar ve telekomünikasyon teknolojileri ile işlenmesi olarak tanımlanmıştır. Bilişim teknolojileri, bilgi teknolojileri, Information Technology, IT kısaltılmışı veya bilgi ve iletişim teknolojileri, Information and Communication Technology, kısaltılmışı yine ICT olarak isimlendirilmektedir. Bilgi ve iletişim kavramlarının her ikisini birlikte ifade ettiği için bilişim teknolojileri ifadesi de kullanılmaktadır. Bilişim teknolojisi tanımları incelendiğinde kuruluşlara bilgi sağlamak için kullanılan ve hızla gelişmekte olan araçların, uygulamaların ve hizmetlerin tamamıdır denilebilir. Bilgisayar Makineleri Derneği, okul öncesinden lise son sınıfa kadar geçerli olan bilgisayar bilimi eğitimi için sundukları bilgisayar tanımında, bilgisayar biliminin programlama ya da bilgisayar okuryazarlığı olmadığını, çok daha kapsamlı bir şekilde ilkeleri, donanım ve yazılım tasarımı, uygulamaları ve bunların toplum üzerindeki etkileri dahil olmak üzere bilgisayarların ve algoritmik süreçlerin incelenmesi olarak tanımlanabileceğini belirtmektedirler. Bilgisayar bilimi şu alanları kapsar: programlama, sosyal konular, bilişim teknolojileri uygulamaları, bilişimin sınırlılıkları, yapay zeka, soyutlama, mantıksal düşünme, programlama dilleri, yazılım tasarımı, bilgisayar güvenliği, veri tabanları ve bilgi çekme, grafikler, ağlar ve donanım tasarımı şeklinde söyleyebiliriz. Bilgisayar biliminin kapsadığı alanlar olarak.
Bilgi işlemsel düşünme nedir? İlk olarak 1980 yılında Papert tarafından kullanılan bilgi işlemsel düşünme kavramı 2006 yılında Janet Wink'in makalesinde bilgisayar kullanarak karmaşık bir problemi çözmenin ayrılmaz bir parçası olan ve bilgi toplumunda yaygın olarak kullanılan bir dizi düşünme becerilerini, alışkanlıklarını ve yaklaşımlarını tanımlamak için kullanılan bir terimdir diye bahsedilmiş. Bilgi işlemsel düşünce, bilgisayar bilimi için temel olan kavramlardan faydalanarak sistematik ve verimli şekilde bilginin ve görevlerin işlenmesini kapsar. Bilgi işlemsel düşünce, problemleri tanımlamayı, anlamayı ve çözmeyi, birden fazla soyutlama seviyesinde akıl yürütmeyi, otomasyonun anlaşılmasını ve uygulanmasını ve yapılan soyutlamaların uygunluğunun analiz edilmesini içerir. Bilgi işlemsel düşüncenin operasyonel tanımında problem çözme süreci olarak ifade edilmekte ve şu başlıklar halinde tanımlanmaktadır. Sorunları çözmemize yardımcı olacak bilgisayar veya diğer araçları kullanarak formüle etmek, verileri mantıksal olarak organize etmek ve analiz etmek, verileri soyutlamalar ile yeniden sunmak, modeller ve simülasyonlar gibi algoritmik düşünme yoluyla çözümleri otomatikleştirme sıralı adımlar, adımların ve kaynakların en verimli ve etkili şekilde bir araya getirilmesi için olası çözümleri belirleme, analiz etme ve uygulama, bu problem çözme sürecini farklı problemlere de genelleme ve transfer etme olarak operasyonel tanımda belirtilmiştir. Bilgi işlemsel düşünme becerisinin alt boyutları. Bilgi işlemsel düşünme, problemlerin çözümlenmesi ve ürünlerin, süreçlerin ve sistemlerin daha iyi anlaşılması için mantıksal akıl yürütmeyi içeren bir bilişsel düşünme sürecidir diyebiliriz. Alt boyutlarda başlık olarak söyleyecek olursak, algoritmik düşünme, hata ayıklama, otomasyon, mantıksal akıl yürütme, değerlendirme, ayrıştırma, genelleme, desen tanıma ve soyutlama şeklinde başlıklar halinde belirtebiliriz. Kısaca bu başlıklardan birer ikişer cümle ile bahsetmek gerekirse, mantıksal akıl yürütme, öğrencilerin doğru ve net olarak düşünüp gerçekleri analiz ve kontrol ederek çözüm arama sürecidir diyebiliriz.
Soyutlama başlığı altında ise gereksiz detayların azaltılmasıyla bir ürünü daha anlaşılır hale getirme sürecidir. Değerlendirme ise bir çözümün, algoritmanın, sistemin veya sürecin istenilen amaç doğrultusunda uygun olup olmadığına karar verme sürecidir. Algoritmik düşünme ise takip edilecek adımların açıkça tanımlanmasıyla çözüme ulaşmanın bir yoludur. Bazı problemler bir defaya mahsus çözülür, çözümler uygulanır ve bir sonraki problem ele alınır. Algoritmik düşünme, benzer problemlerin tekrar tekrar çözülmesi gerektiğinde önem arz eder. Ayrıştırma ise ürünleri, sistemleri oluşturan bileşenlerin daha küçük parçalara ayrılarak düşünme şeklidir. Bütünü oluşturan parçalar birbirinden bağımsız olarak anlaşılabilir, çözülebilir, geliştirilebilir ve ayrı ayrı değerlendirilebilir. Genelleme desen tanıma ise desenleri, benzerlikleri ve bağlantıları tanımlamak ve bu özellikleri kullanmakla ilişkilidir. Otomasyon, daha hızlı ve verimli şekilde bir dizi tekrarlayan görevin yürütülmesi sürecidir. Hata ayıklama ise sonuçları tahmin etmek ve doğrulamak için test, izleme ve mantıksal düşünme gibi becerileri kullanarak analiz ve değerlendirmenin sistematik bir şekilde uygulanmasıdır diye bilgi işlemsel düşünmenin alt boyutlarını kısaca bu şekilde açıklamış olalım. Veri, bir araştırmanın, bir tartışmanın, bir muhakemenin temeli olan ana unsur, done ya da muhtav diyebiliriz veri için. Bilgi, öğrenme, araştırma ya da gözlem yoluyla elde edilen gerçek, insan zekasının çalışması sonucu ortaya çıkan düşünce ürünüdür şeklinde tanımlayabiliriz. Bilişimde ise veri, bilgiyi oluşturan parçalardır. Çoğunlukla tek başlarına anlamları yoktur. Bir kişinin adı soyadı, sicil numarası birer veridir. Benzer şekilde bir ürünün üretim tarihi, fiyatı ve benzeri bilgiler de birer veridir. Bilgi ise bilişimde verilerin işlenmiş anlamlı sonucudur. Bilgi bir yargı üretir. Örneğin bir hesaplamada kullanılan rakamlar veridir. Hesaplamanın kendisi ve sonucu bilgidir.
İletişimi tanımlayalım arkadaşlar. İletişim, duygu, düşünce ya da bilgilerin her türlü yolla başkalarına aktarılmasıdır diyebiliriz. Bir başka ifadeyle kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi, haber alışverişi, duygu, düşünce, bilgi ve haberlerin akla gelebilecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılmasıdır diyebiliriz. İletişim, gönderici ve alıcı konumundaki iki insan ya da insan grubu arasında gerçekleşen duygu, düşünce, davranış ve bilgi alışverişidir diye bu şekilde tekrar tekrar tanımlamalar yapabiliriz. Kişi sosyal çevrede sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için çevresindekilerle iletişime geçer. Ayrıca ruhsal bedensel ihtiyaçlarını gidermek için iletişim oldukça gereklidir. Toplumsal kanun ve kuralları sağlıklı işletebilmek için iletişim şarttır. Bu da gösteriyor ki iletişim bir insanı yakın ve uzak çevresine bağlayan halkadır. İletişim teknolojisi ise mesajların bir yerden bir yere hızlı iletilmesine olanak sağlayan teknolojilerdir diyebiliriz. Bu bilgi ve iletişim kavramlarını bu şekilde açıkladıktan sonra bilginin bilini alıyoruz, İletişimin de işim kısmını alıyoruz ve bilişim kavramı bu şekilde ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar.